Artvin'in tek haber bülteni olan Artvinli TV ile karşınızdayım. İlk haberimiz Artvin'in altın madenciliğine karşı 28 yıldır sürdürdüğü mücadelenin dönüm noktalarından biri olan 16 Şubat direnişinin 5. yıl dönümü. Direnişin simgesi olan Ali Kekli'yi dinliyoruz.
Normalde bu toplanmalarla ilgili yasaklama kararı alındı. Bunu biliyor olmanız lazım.
Bilmiyoruz. Bizim böyle bir yasa, bir Artvin halkının sokakta yürümesinin yasak olduğunu bilmiyoruz.
O sıra hastanenin önünü kesmiştiler. Ben evden dışarı çıktım, çocuk dedi ki baba eve bomba attılar dediler. Gaz bombası. O fişeği aldım götürdüm oraya. Baktım ki polisler orada yığılmış. Dedim ki ya siz PKK'lı mısınız, polis misiniz dedim. Eve bomba atılır mı dedim. Emniyet müdürü dedi ki yalan söylüyorsun dedi. Bomba atılmaz eve dedi. Dedim ya götürüp seni göstereyim. Tuttum kolundan gelmiyor. Bu Artvin'in 7 kazası var. 7 kazanın da polisi, jandarması var. Burada bir tane müteahhite onlar baş gelemiyor muydu? Bir müteahhiti koruyamıyor muydular Artvin'in polisleri? De doğudan getirdi polisleri buraya Artvin'e soktu. Erzurum'un jandarmasını getirdi, karakol dikti. Bak orada kakao sonra. Müteahhitin başına karakol dikilir mi? Tabii daha da geliyor ki koruyorlar burada, jandarma bekliyor da. Ne diyeceksin? Çıkartacaklar, başladım her yeri telef edecekler ormanı. Orman gitti, Artvin gitti biraz Artvin'de ne kalacak?
Ah maden bela maden, sardı dört yanımızı, ander kalsın madenuzda alacak canımızı.
Efendim, Artvin'de Haber adlı gazetemizin 5. sayfasında yer alan haberlere göre açık öğretim kurumları 2020-2021 eğitim öğretim yılının birinci dönem sınavları için online sınav sistemi 25.02.2021 saat 9.30'dan sabah 9.30'dan 01.03.2021 saat gece 12.30'a kadar arasında açılacağının duyurusunu yaptı. Borçka İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce yapılan açıklamada Covid-19 salgını nedeniyle uzun zamandır kapalı olan okullarımızın yüz yüze eğitime hazır hale getirilmesi amacıyla Borçka İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü İş Sağlığı ve Güvenliği Birimi kontrolünde okullarımız dezenfekte edildi. Efendim, Türkiye genelinde başlayan aşılar Artvin'de de uygulanmaya başlandı. 65 yaş üstü yaşlılar aşı olmak için sağlık ocağına gitti. Şimdi görüntüler ekranda.
Evet, Artvin Bir Nolu Sağlık Ocağı. Bugün 65 yaş üstü insanlar aşılanıyor. Bir yoğunluğa bakmak istiyoruz. Erişilebilirlik açısından hiç uygun değil burası. Rampada ve merdivenlerle çıkabiliyorsunuz. Evet. Eski özel idarenin yanında çok katlı otoparkın içi. Bakalım ki yoğunluk var. Aşı olmayı bekleyen 65 yaşındaki teyzemiz var. İsminizi alabilir miyim?
Filor Yavuz.
Bilor Yavuz.
Evet.
Şimdi bugün 65 yaş üstü aşılar başladı. Siz ilk gelenlerdensiniz herhalde.
Bilmem ilk gelenlerdeyim herhalde.
İlk Artvin'de birçok yerde yoğunluk var. Burada Allah'tan yoğunluk yok, onu gördüm. Şimdi kaç aydır evde kapalısınız? Hani
Biz hep geçen sene Mart'taki köye gittik, gelmemişiz Artvin'e daha.
evet.
Aralık'ta geldik işte, şimdi gideceğiz. Aşıdan sonra işte Şubat'ın 20'sinden sonra.
Koronadan korkuyor musunuz?
Allah ne yazmışsa öyle, neden korkacak?
<laughs>
Ama tabii ki dikkat etmek lazım, korunmak lazım.
Evet. Şu anda gerçekten salgın had safhada. Şimdi 65 yaş üstü insanlar çok kısıtlı çıkıyor çarşıya. Siz çarşıya çıkabiliyor musunuz?
Ben çıkmıyorum da beyim çıkıyor, gidiyor, geliyor, 70 yaşındadır.
70.
Ben gitmiyorum.
En çok kadınlar hep evde kalıyor değil mi?
Evde kalıyorum ben zaten, yürüyemiyorum.
Nasıl? Psikolojiniz nasıl?
Psikolojim iyidir, ne bileyim, bazı sıkılıyorum ama dışarı çıkıyorum bakın.
Dışarı hava alıyorsunuz ya.
Hava alıyorum yani, balkona çıkıyorum, başka bir yere gitmiyorum.
Özgürlük alanınız balkon.
Evet. Bir de kızımın yanına gidiyorum arada.
Hareket edemiyorsunuz ya, yürümekte zorluk çekiyor musunuz? Hem de
Bacaklarım ağrıyor, dizlerime bir şey illacı verin yoksa.
ya kilolusunuz hem de
Kiloyu biz de biliyoruz, Allah alsın diyor ama almıyor.
kiloyu pandemi sürecinde mi aldınız?
Yok yok.
Daha önce de vardı.
Önceden var idi. Benim şey olduktan sonra, kaza yaptıktan sonra her iş bana kaldığı için bile ondan da oldu. Ondan sonra kilo aldım çok.
Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme Projesi 3. etap denge ve reaksiyon testleri Merkez Spor Salonu'nda başladı. Proje kapsamında seçilen öğrencilerimizin reaksiyon ve denge testleri yetenek taramaları merkez ilçede 20 öğrenci, Yusufeli ilçesinden gelen 4 öğrenci olmak üzere toplam 24 öğrencimizin tarama testleri devam ediyor. Türk Hava Kurumu 1925 yılında, yani bundan tam 96 yıl önce kuruldu. Artvin Şubesi yönetimi kurumun 96. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Artvin Valiliği önüne çelenk koydu.
Bugün 16 Şubat 1925 tarihinde kuruluş olan Türk Hava Kurumu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bize rehber olarak söylediği istikbal göklerdedir kelimesinin bugün tam manası ile yaşadığımız bir ortamdayız. Küresel ve bölgesel savaşlarla titreyerek Ulu Önder istikbal göklerdedir görmesinin ne kadar anlamlı, ne kadar ilgi gördüğünü bu fikirden dolayı neredeyse bir asırdır Türk Hava Kurumu milletinden aldığımız millete vermeye devam eden bir kurum olarak hizmet ve faaliyetlerini sürdürmekte devam etmektedir. Arzusuyla kuruluşumuzun 96. yıl dönümü kutlar ve saygılarımı sunar, teşekkür ederim.
AK Parti Artvin 6. Olağan İl Kadın Kolları Kongresi bugün gerçekleşti.
Kongremiz 81 il Kadın Kolları Kongremizde Artvin'imize sıra geldiğinde 2018'den beri yürütmekte olduğum İl Kadın Kolları Başkanlığımı yönetimim birimimden çok sevdiğim ablam Sonur Şahin'e devrettim. Kendi ailevi sağlık sebeplerimden dolayı oldu bu. İnşallah bu sürecimi atlattığımda sahalarıma tekrar döneceğim. Sonur Şahin Başkanıma ve yönetimine de üstün başarılar diliyorum. İnşallah ekibiyle birlikte 2023 seçimlerine hazırlanacak ve Allah'ın izniyle muzaffer çıkacaklarına inanıyorum. Her zaman, her daim desteklerim onlarla.
14 Ağustos 2001 tarihinde resmen kuruluşu gerçekleşen kimsesizlerin kimi, sessiz çoğunluğun yükselen sesi, Adalet ve Kalkınma Partimiz için sıfır benlik duygusu içinde durmadan, yorulmadan çalışmayı amaç edinmiş değerli yol ve dava arkadaşlarım. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara gelişi, kurucu Genel Başkanımız, dünya lideri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde kadınlarımız siyasal ve sosyal hayatta hak ettiği yere gelmiştir. İnanıyorum ki gece gündüz, dağ tepe, yağmur çamur demeden davamıza hizmet eden fedakar ve cefakar kadınlarımız sayesinde çok daha iyi yerlere geleceğiz. Değerli dava arkadaşlarım, şunun kesinlikle bilincinde olmalıyız ki birimizin değil hepimizin başarısı için mücadele ettiğimiz, yan yana durabildiğimiz, hatalardan ders aldığımız, eleştirilere açık olduğumuz sürece başarıyı yakalarız. Bunun için diyorum ki Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. İnandığımız yolda devam ederek vatanımız, milletimiz, bayrağımız ve devletimizin bekası için durmadan, yorulmadan, usanmadan bütün teşkilatımız ile seferber olarak Artvin'imizi ve ülkemizi 2023, 2053 ve 2071 hedeflerine taşıyacağız.
Gündem Artvin adlı gazetemizden devam edelim. Borçka Belediye Başkanı Ercan Orhan, Hopport Genel Müdürü Meriç Burçin Özer'i makamında ziyaret etti. Tüm dünyayı etkisi altına alan ölümcül Covid-19 salgını hastalığı hayatımızın her alanını etkilediği gibi insanların yeme içme alışkanlıklarını da değiştirdi. Bağışıklık sistemini güçlü tutmak isteyen vatandaşlar özellikle pandemi dönemini yaşadığımız bu dönemde koronavirüsten korunmak için özellikle paça çorbasını tüketmeye başladılar. Artvin Küçük Sanayi Sitesi Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Ustel, mevcut bulunan sanayi sitesinin Artvin'e yetmediğini belirterek gerekli açıklamalarda bulundu.
Genel sorunumuz sanayimizin artık günün şartlarına göre ufak olmasından dolayı sığamıyoruz. Yani sağda solda park etmiş araçlarımız var. İşte bunları kaldırmak için bir takım girişimlerimiz, çalışmalarımız var. Kısa zamanda da onu halledeceğiz. İnşallah o sorunu çözeceğiz. Çünkü Artvin sanayisi 20 yıl önce yapıldığı için günün şartlarına artık yetmiyor. Yeni sanayide yapılmak üzere oranın da artık hızlı bir şekilde yapılması yönünde buradan tüm yetkililere çağrıda bulunmak istiyoruz ki artık bu sanayi Artvin'e yetmiyor. Küçük sanayi, küçük sanayi, artık bir de büyük sanayi gerekiyor Artvin'e. Giriş çıkışlarımız bayağı yoğundur bizim burada. Şimdi kapalı devre kamera sistemi kurduk biz buraya. Gelen giden araçları girişte, sanayinin girişinde sayıyoruz. Mesela günlük ortalama yazın 3500 civarı araç giriş çıkışı oluyordu. Şu anda yine ben geçen listelere kontrol ettim. Güvenlikçi arkadaşlar günlük rapor alıyorlar. Baktım 2500-3000 arası yine araç giriş çıkışı var. Şu küçük sanayi için tabii ki ciddi bir rakam. Bunun karşılığında yeterince kamu hizmetlerinden faydalanabiliyor muyuz? O da tabii ki düşündürücü bir durum. Yani benim şahsi olarak, sanayi sitesi başkanı olarak bunu açık ve net söylüyorum. Bu kadar yoğun bir yerde kamu hizmetlerinden fazla pek faydalandığımızı da düşünmüyorum. Şimdi pandemi süreci yavaş yavaş azalıyor. Biraz işimizi hızlandırmamız gerekiyor. Hem bizim buradaki mevcut sorunlarımızı hem de yapılacak olan Livane Sanayi Sitesi'nin bir an önce bütün siyasi kurum ve kuruluşlar, Artvin halkı, Artvin esnafı, Artvin'i sevenlerin buna canı gönülden bu sanayi yapmak için seferberlik ilan etmeleri gerekiyor. Çünkü zaman geldi, çağ geldi, geçiyor. Bu sanayi eğer 10 sene sonra yapılacaksa hiç yapılmasına gerek yok. Bugün bir an önce orasını hızlandırıp Orada buradaki insanların birçoğu da orada üyedir. Hızlandırıp hızlı bir şekilde Artvin'e kazandırılması lazım. Çünkü Artvin'de yol faaliyetleri, madencilik faaliyetleri, bir sürü faaliyetler çok yoğun bir şekilde varken küçücük sanayide bizim oraya cevap verme şansımız yok. Benim bildiğim 5-6 tane arkadaşım iş yeri bulamıyor veya işini büyütmek istiyor, büyütemiyor. Bu Livani Sanayi Sitesi'nin çok hızlı bir şekilde tüm siyasiler, tüm Artvin halkı, Artvin'i ben seviyorum diyen herkesin sağ sol ayrımı yapmadan, kişi, kuruluş ayrımı yapmadan bu işi yapması gerekiyor.
Hopa Belediyesi'nin İller Bankası ile ortaklaşa yürütmüş olduğu su çalışmaları kapsamında devam eden su arıtma tesisinde kontrol ve bakımları devam etmekte. Su arıtma tesisinde bulunan kimya, arıtma, dinlenme havuzları, ölçüm odalarında gerekli kontrollerde son aşamaya gelindi. Su arıtma tesisinde bulunan tüm ünitelerinde manuel ve otomasyon testleri yapılıyor. Efendim, Murgul'da kantin işletmeciliği yapan Müzeyyen Genç zor durumda olduklarını ve bu sebepten işletmeyi kapatmayı düşündüklerini belirtti.
Bir yıldır okulumuzun kantini kapalı. Bizim okul böyle çok büyük değil, çok geniş bir kitleye de hitap etmiyor öğrenci grubuna.
Evet.
Bir yıldır şimdi Bağ Kurumu talep az olduğu için eşim ödüyordu. Eşim bir emekli benim.
Evet.
Bir yıldır okul kapanınca biz sürekli eşim ödediği için biz gittik para ödemeye normalde. O arada devletin verdiği 3 ay bir erteleme vardı.
Evet.
Gittik. Biz normalde 850 ödeyeceğimiz yere 1000 küsür para geldi. Bu nedir dedik. Dedi ki devletin 3 ay ertelemesi faizlidir.
Evet.
Siz böyle ödemek zorundasınız. Sonra işlemlere düzenli ödendiği için sağ olsunlar onu düşürdüler. İyi de oldu. Şu an 1050 liraya çıktı. Gelir yok. Gider çok. Ama zorunlu olarak kadın olsa ne fark edecek ki? Girişimci olsa ne olacak ki?
Evet.
Kantini kapatmak zorundayım ben.
Bugün sizi caddede çok telaşlı gördük ve şu anda işletmenin kapanışını mı vereceksiniz?
Kapanışını şu an zorunlu olarak muhasebenin şeyin parayı, kantin açık olmasa da muhasebenin parasını falan ödemek zorundayım.
Evet.
Çünkü devlete vergi ödeyeceksin. Beyannameni götüreceksin. Ondan sonra da kapatmayı düşünüyorum. Çünkü benim eşim emekli. 1050 lira Bağkur parası bana çok. Sordum, yaşımdan dolayı 7,5 yıl daha ödemem gerek. Parasıyla hesap ettik. Benim ödediğim param zaten ömrüm ona yetmez. Yani geri dönüşümlü emekli olmam, yani şu 58 yaş grubu şey olduğu için, yani emekliliği feshedildiği için, 62 yaşına çıktığı için böyle.
Evet.
Ben de mağdurlardanım, öyle söyleyeyim.
Mağdur ama ne yapıp edip siz Bağkur'unuzu ödeyin ki emekliliğinizi hak edin yani.
Bak şöyle bir şunu da düşündüm. Belki Ali Cengiz oyunu söylenecek gibi düşünülse de değil öyle. Yani ben 7,5 yıl parayı ödedikten sonra 100 küsür milyara geliyor eski parayla. Ben zaten emekli olduktan sonra ne kadar emekliliğimi geri alacağım ki ben onu bir 72-82 yaşına kadar anca ödediğimi geri almış olacağım. Ve böyle olunca da durdurmak daha mantıklı geldi. En azından eşim 1050 lirayı ödemeyecek. 500 lira benim harçlığım olacak. Ben okul kantinini kapatmak zorundayım. Çünkü farklı bir şekilde dönmüyor.
Evet, gerçekten devlet esnafına ciddi anlamda destek vermeli. Feryat da ediyorlar.
Bak şimdi benim o kadar ilginç ki köy kantini olduğu için, gerçi şimdi Murgul'a bağlanıldı tam kesin belli değil, mahalle kantini gibi görükse de benim aile birliğiyle önce ihaleyi alıyorsun, aile birliğiyle devam ediyor. Bizim oradaki sistem öyle işliyor. Kiraz olduğu için benim kira için verdiğim dilekçe de fes oldu. Şimdi itiraz hakkımı kullanacağım. Yani
İşlemler yapmayı öğrenebilecek misiniz diyorsunuz ya, nasıl yapacağım ben?
şimdi soruyorsun. Sormak ayıp değil ki. Bilmemek ayıp bana göre.
Evet.
Onun için sordum. Oradan bir iki şeyde. Şimdi onların toparladım. Şimdi şu an gidiyorum. Şeyden beyannamemi alacağım. Maliyeye gideceğim. Paramı ödeyeceğim. Sonra oturup bir etraflıca düşünüp kapatacağım. Başka çıkarı yok bunun.
Çıkarıyor.
Çıkarı yok. Çünkü eşim emekli benim. Ekim 1050 lira Bağkur benim gelirim yok. Gelirim olmadığı yerde 1050 lirayı ödeme şansım var mı?
Yusufeli İlçe Kaymakamı Ömer Faruk Özdemir, ilçede aşılama takviminin planlandığı gibi işlendiğini söyledi. Özdemir, ilçedeki toplum sağlığı merkezine giderek burada ikinci doz aşısını yaptırdı. Aşı sonrası açıklamalarda bulunan Özdemir, ilçemizde aşı hakkı olan 5200'e yakın vatandaşımız var. Toplum Sağlığı Merkezi olarak 1700 kişiye aşılama yaptık. Talep beklediğimizin üzerinde. Bu şekilde devam ederse ilçedeki vatandaşlarımızın %80'i aşılanacak. Efendim, Murgul'da bal üreticisi olan İlker Turhan mevsimsel süreçteki bal üretiminden bahsederek açıklamalarda bulundu.
Dünya biliyorsunuz kendi ekseni etrafında da dönüyor. 20 yılda bir, 30 yılda bir yaşanmışlık, mevsimlik sürekli geliyor. Mesela 96 yılında yağışlı geçen, ben Murgul adına konuşuyorum. Mesela 2020'de aynı şeyi yaşadık. Ama genelde yani kötü gittiğini düşünmüyorum. İşinizi iyi yapıyorsanız pek mevsimsel etkin altında da kalmıyorsunuz yani. İyi yani şu anda memnunuz. Burada ben kesin net bilgilerimi açıklama yapacağım. Belki birilerinin işine gelecek gelmeyecek ama şimdi şu anda kullandığınız metaller maden.
Telefonunuz, işte enerji. İşte bunlara karşı olursanız bunları kullanma şansınız var mıdır? Yoktur. Ama bunları biz daha bilinçli, işte etrafa, iklime, çevreye zarar vermeyecek şekilde yaparsak kesinlikle zarar olmayacaktır. Ha, zararı nasıl olacaktır? Mesela bizim bu bölgede bir kabaca bölgemiz var. Su en az 500 metrede bir doğayla kavuşması lazım. Bir santralden çıkıp bir santrale girerse doğayla 500 metrelik mesafede birleşmesi bu elbette ki iklim oradaki bitki örtüsünü değiştirecektir. Ama bizim bölgede mesela bu aşağılara yapılan HES'lerde 3 kilometre, 5 kilometrede bir su doğayla birleştiği için kesinlikle doğaya bir katkısı yoktur. Ayrıca yöre insanın ekonomik anlamda, ülkemizde ekonomik anlamda katkısı vardır. Murgul zaten 100 yılın üzerinde hidroelektrik santralini biliyor ve tanıyordur. Yani biz o konuda bilinçliyiz. Fakat şunu dikkat etmek lazım yani. Dereyi komple vermek, dereyi komple kapatmak bu bir yanlıştır. Bunlara bilinçli şekilde projelerde müdahale edilirse bir zararı olmayacaktır. Ve şu anda ben dededen torun arıcıyım. HES'lerle ilgili de zaten mecburi bir bilgimiz oluyor. Şu anda bir zarar verdiğini düşünmüyorum. Mesela siyanürle alakalı bir şey söylediniz. Günümüzde biliyorsunuz yani. Bakıra karşı olan bakır tabak kullanıyor. Siyanüre karşı olan kuyumcudan vazgeçmiyor. Siyanür olayı bulunduğunuz coğrafyadaki fiziki duruma göre çevreye zarar vermeyecek şekilde yapılırsa elbette ki bir zararı yoktur. Ama burada erozyon bölgesindeki duruma göre işte yarın öbür gün sıkıntı çıkacak şekilde yanlış projeler yaparsanız burada normalde su havuzunun bile zararı vardır. Mesela çevremizde yapılan daha zehirli, daha etken, daha kötü şeyler vardır. Maalesef insanlarımız bunları konuşmuyor. Murgul turizmde Allah'ın bir lütfu yani. O kadar güzellikleri var ki dünyada eşi benzeri olmayan güzellikler var. Devletimizin halen bakir olup yolları gitmedi, insana ulaşamadığı güzellikler var. Biz bunu fotoğraflara insana yansıtıyoruz ama işte böyle bir yer var mı inanmıyor insanlar.
Artvin Hopa Spor Yönetim Kurulu üyeleri Artvin Valisi Yılmaz Doruk'u ziyaret etti. Arhavi Belediye Başkanı Vasfi Kurdoğlu, Arhavi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni ziyaret ederek yeni kurulacak olan okul kütüphanesine kitap bağışında bulundu. Maalesef bültenimizi kötü bir haberle kapatacağız. Artvin Belediye Bilgi İşlem Müdür Vekili Akın Dinler, Neşe Kantar ve Tülay Kaynarca'nın anneleri İl Sosyal Hizmetler'den emekli Melahat Dinler yakalanmış olduğu koronaya maalesef 7 ay dayanabildi ve 15 Şubat günü maalesef vefat etti.
Efendim, Artvinli TV olarak haberlerimizin bugün de sonuna geldik. Bir sonraki gün görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.